Herkese merhaba, ben Şenol. Dealer's Life'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Canlı yayında bir miktar oynadım. Bir miktardan biraz fazla oynadım. Neyse, sonuç olarak oynadım yani. Oyun hakkında bilgim var. Çok ilginç bir oyun. Çekirdek gibi. Bazen böyle oyunlar çıkabiliyor yani. Takıldın mı bırakamıyorsun abi. Yani bazı telefon oyunları da oluyor ya, lanet bir şey. <laughs> Bakalım dedim, şurada da birkaç bölüm çekeceğim. İlginç oyun. Komik oyun. Olay tamamen işte ne diyelim size, dükkan sahibisin. İnsanlar mal getiriyor. İhalelerden mal alabiliyorsun. İşte garaj satışlarından falan mal alabiliyorsun. Malları tamir edebiliyorsun veyahut da olduğu gibi satabiliyorsun şeklinde düşünün. İlerledikçe zaten görürsünüz ne var ne yok. İlk başta yeni oyun. Hadi buyur, gitti oyun. Bak, yeni oyuna başlamak istediğinizde emin misiniz? Kayıtlı oyunu kaybedeceksiniz. Olsun, canımız sağ olsun. Canlı yayında izleyenler bunun acısını biliyor. Canlı yayında <laughs> izleyenler bunu biliyor. <laughs> Şimdi karakter oluştur. Canlı yayında Osman abi dedik. Kazıkçı bir insan ismi ne koyabilirim? Bence iyi. Statlar. Statlara gelelim. Bilgi ne kadar fazla olursa fiyat biçebileceğin eşya sayısıyla fiyatların doğruluğu o kadar artar. Şimdi tek tek bir bakayım hızlıca. En sert müşterilerin karizma. En sert müşterilerinin bile daha açık olmalarını sağla. İkna edici görüşlerin sayesinde sahte ürünleri satman da daha kolaylaşacak. Evet, sahte ürünler var. Sahteciliğe girebiliyorsun. Müşterinin kişiliği hakkında her şeyi öğren. Ayrıca iyi sezgilere sahip olmak sahte eşyaları daha kolay tanıyabilmeni sağlar. Şahsım adına ileri doğru özellikle ben en fazla sezgiyi sevdim. Şans işe yaramaz dedim de yarıyor be. Yani benim eksi şansım bunun artı şansı böyle bir nötrlüyor gibi falan diyebiliriz. Şans her gün dükkanına gelen ortalama müşteri sayısını arttırabilir. Yani şanstan ziyade direkt bufflıyor. Hemen belki çeşitli kazalardan kurtulmanı da sağlar. Kim bilir? Hadi bakalım. Çeşitli kazalardan kurtulabilirsen. Şimdi toplamda 5 tane puan 5 tane puan verebiliyorsun. Bu arada sol aşağı koyuyoruz mecbur kamerayı. Yukarılar. Göreceksiniz şimdi. Lazım olacak oralar bize. Şimdi bu skill'leri parayla arttırıyorsun, tamam mı? İlki atıyorum 3000, ikincisi 15.000, üçüncüsü 50.000 şeklinde gidiyor. Yani şu 3000, şu 20.000 sallıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani buna değil de buna vermek daha mantıklı geliyor. Hatta ve hatta Allah biliyor. Ha yok, daha fazlasını veremiyorsun. Tamam, 3 verebiliyor musun en fazla? Şöyle bir çakallık yapacağım ben ya. Şu ikisini hemen parayı kastığımız gibi veririz. Bilgi, karizma. Lazım da işte shittiririz, tamam. Çakarım hadi bakayım. Hadi bismillah.
Şu arkada gördüğünüz yer dükkanımız. Bir tane eleman alabiliyoruz. Toplamda 8 tane malzeme tutabiliyor. Şu anki dükkan upgrade diyebiliyorsun. Eleman sayısı işte tuttuğu malzeme sayısı falan artıyor. Ayrıca dükkanın sana sağladıkları da ekstra bufflayabiliyor seni. Oh, paralara bak. <laughs> Neyse çok yayından hikayeye girmeyeyim. Heh, burada gösterdiğimi görüyor musun? 1000, 1000, 20.000 bir devamı. 8000 mesela. Üçüncüsü 8000. Oradan hesabını yapın. Yani kısacası ben buraya 1000, 8000. Bu üçüncüsü 8000. Ya güzel kârdayım işte ya. Uzatmayalım. Şu an herhangi bir eleman almayayım ama hızlıca göstereyim. Reklamcı. Şahsi kişi. Tamirci. Maşallah. Sahteci. <laughs> Kiralık dükkanlarda 100 bin dolara şöyle bir yere taşınabiliyorsun. 100 bin dolar bu arada ilk geçiş ücreti, sonradan kira. Bizim kiramız 30 dolar, buranınki 3000 dolar. Hesabını oradan yapın. Bizimkisi 30 dolar, burası 90 dolar. Bakalım duruma göre nereye geçeceğimize bakarız. Ayrıca şöyle hemen ben şu anda ne var ne yok satacağım ya. Boş uğraşmayayım. İleri doğru ekstra seçenekler, yani tamir olsun, fiyat biçme olsun. Sahte olayına pek gireceğimi sanmıyorum. Şimdi ilk müşterimiz, selam dostum, ben Whitney Jackson. İsimlere dikkat edin. İsimler hep böyle ünlü isimlerden karma, biraz çakma vesaire tarzı. Ki gelen malzemeler de hep öyle zaten. Bir şey göstermek istiyorum. Göster ablacığım. Kesin almak isteyeceksin. Kesin mi? Gösterdiği şey bu. Sıra dışıymış. Ha bu arada stat olarak da şey gibi düşün. MMORPG'lerdeki gibi. Ben de çoğunlukla birçok yerde kullanıyorum. Gri, yeşil, mavi, epik, işte turuncu şeklinde gidiyor. Kalite miktarı bu yeşil sıradanın bir üstü. 178 ücreti var. Tamirciyle birlikte bu aslında işime yarar da. Şimdi 178 dolarlık da uğraşsak mı ya? Neyse daha yeniyiz. Uğraşalım. Ablanın üzerine tıkladığın zaman ileri doğru statların arttıkça abla ne kadar açgözlü, ne kadar bilgili, sabırsızlığı, koleksiyonculuğu falan var mı? Onları görüyorsun. Ona göre bir miktar hamle yapıyorsun da daha ziyade en fazla açgözlülük abi. Yani eksi 3'te ise çok güzel paralara geçirebiliyorsun. Artı 3'e kadar gidebiliyor. Ondan para kazanılmaz. Bilmediğimiz için sana şöyle bir 85 teklif edeyim bakayım. Sen biraz açgözlüsün, anladım ben onu. 95 olsun ablacığım. Ey tamam, 95'e veremedik. Sağlık olsun. Sen malzeme istiyorsun. Ne istiyorsun? Bizim elimizde olan bir şey istiyor. Abartılmış kutu oyunu. Abartılmış mı? Doğrudur. Sıradanmış. 225 dolar tahmini fiyat biçilmiş. Yine hiçbir şey. Özelliklerine bakmayalım herhalde ya. Şu an hiçbir şey göremeyeceğiz. Statlarımız o kadar kötü ki. 225 tahmini ücreti 325 veriyor. 475 istesem Oğlum hiçbir şey satamadım lan. Aha. Vay be. Demek bir barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yandaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanıyım. Biz de ikinci el dükkanıyız yani kısacası. Evet, benim tam yanında olduğumu bilmeden buraya ikinci el dükkanımı açtın gerçekten. Ha, şimdiden kendini batmış bit. Göreceğiz kardeşim. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhret ölçerimde hiç bu kadar <laughs> düşük bir şöhret seviyesi karşılaşmamıştım. Şundan bahsediyor bu arada. Şöhret seviyesi var. Malzeme sattıkça level diyelim. Yani uzun lafın kısası. Acemiyiz. <laughs> Ha, neden bahsettiğimi bile bilmiyorsun değil mi? Bizim meslekte asıl önemli olan şöhret seviyesidir. Sana yeni fırsatların, paranın ve şöhretin kapısını açacağım. Lan oğlum bas git tipini sıfatını. Allah Allah. Ancak yeteneklerini artırıp daha prestijli dükkanlara geçerek şöhret seviyeni artırabilirsin. Gerçi bahse girerim sen acemi bile olamazsın. Hocam beyzbol sopasını çıkartıyorum ha. Evet, teşekkürler. Selam, benim adım Trey Nadal. Şu raftaki ürün işte standart konuşmaları. Aha, sonunda aç gözlü de eksi de değil artı da değil. Ufak bir bilgisi var, sabırsız değil. Düşük sezgi sebebiyle bazı özellikler eksik. Tamamen sezgiyle alakalı ki 3 sezgim de var bu arada yani verdik ya. Çok kötü durumda bu aslında tam tamir edilebilecek bir şey de. Neyse sonuç olarak tamiri şu anda biraz olsun çevirmeye çalışıyoruz. 580 desem. Ya ortalama aslında yaptığım şey adamın açgözlülüğüne, bilgisine göre de şuradaki rakamın üzerine %50 falan ekliyorum. %50 de düşüğünü almaya çalışıyorum genellikle. Bir tane mal satamadık. Siftahımız yok. Oğlum bir siftah atın lan. Neyse. Hadi bismillah. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Heriflere sıfatlara, kadın herif neyse işte. Hepsinin sıfatlara da dikkat edin abi. Evet bu bir tık fazla parası var. Kumbarasını getirmiş. Cebindeki şey değil. Sıfır. Abicim 1750. Karizma falan yok diye herhalde satamıyorum ya. 1700 desem. Ya vergisi bir siftah atalım abi. Bu nedir ya? Zaten doğru düzgün müşteri gelmiyor. Gün geçtikçe kira geliyor. O haftalık kira bu arada. Neyse tek masrafım 30 dolar yani. Bir şey de değil ya. 77 çok kötü. Bakalım ablacığım. Ben ona 25 vereyim. <laughs> 35 olsun, olup olacağıdır. Keyfim bilir. Zaten döküntü şey satmaya çalışıyorsun bana. Allah Allah. Ya ben bir tamirci... Of, bunu tabii alamıyoruz. Tamirciler de bütün mesleklerde yıldız seviyesi var. Ona göre başlangıç ve haftalık ücretleri var. <laughs> Bütün paramı var ya versem olmuyor. Ama ona göre de daha hızlı hallediyorlar işi. Tamirci tamir ediyor.
Adı üzerinde. Tezgahtar karizma ekliyor. Ekstra müşteri vesaire. Yani bütün elemanlar iş yapıyor. Üst üste ama çok fazla aynı şeyden alamıyorsun. Tamirci iki tane alabiliyorsun. Onun dışında iki tane alınabilen bir şey görmedim. Merhaba. Efsanevi kupa. Abla aç gözlü değil. Bakalım ablacığım. Şimdi tahmini 2000, 2500'den başladın. Yapma gözünü sevdiğim ablam ya. 1300, 1500 anca eder o ya. Teşekkürler. Görüşürüz. Ben bunu yapıyorum genellikle. Böyle şeyler oluyor. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz. Sırada Allah bu ne ya? Az önce bedavadan neredeyse 1000 küsür zarar ettim. Ne vereyim sana ya? 200 vereyim mi? Ve alıyorsan al, almıyorsun. Veriyorsan ver yani. Paramı alıyorsan al, almıyorsan keyfin bilir. Hadi bakalım hızlı seri biraz olsun para biriktirelim. Ne bileyim limit bir şey. 375. Satın alıyor bak. Satın alıyor Şenol. Satın alıyor. Satın alıyor. Satın alıyor. Bu kadın satın alıyor. Satın almaya geldi. 520. 520'yi bir tık daha zorlayayım. 510'a vereyim sana. Buyur ablacığım. Teklifim ben memnun değilim ama yine de teşekkürler. Oh, çok kötü abi, ben tamirci alayım bir tane ya. Böyle olmayacak bu. <laughs> Bu nedir ya? Abla 50 vereyim ona, ne diyeyim yani. Kabul et. 50. Ah. Ya ilgilenmiyorum abi, 60'lıkla da uğraşmayayım ya. Ya ucuzundan tamirci bulabilir miyiz? Sahteci, reklamcı. Ah. Tamirci gerekiyor. Bana tamirci gerekiyor. Kendi kendimi kazıkladım zaten. Bana tamirci gerekiyor. Oo abla bakalım. 65 vereyim ablacığım ya. 65'tir o bence. Görüşürüz o zaman, ne diyeyim. Bayağı da ucuza alırım diye şey ettiriyordum ama. Oo. 485 olsa ne dersin? 455 olsun. Hadi al gitsin. Bu ne lan? Metris plastik parçaları. Metris. 355 desem eksi de abla. 385 olsa düşündüğüm fiyattan fazla uzaksın, neyse ben gittim. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Skill'lerimiz çok düşük. Yüksek skill'lere alıştım herhalde. Alamıyorum. Bilir kişi sahte olup olmadığını fiyat biçmekte falan yardımcı oluyor. Bunlar çok para. Şu an paramız yok. Şu an fakiriz. Bakalım. Oh.
410 dedi, fiyat biçemedim ben şu anda. Abicim 285 desem. Söver misin? Söver. 315 desem ne bileyim, küsürata olayına alıştım. Abi yok, alamıyoruz ya. Yok yani, kapatamadık. Vallahi kapatamadık. Sahteci sahteci profil uzmanı. Tipleri kesin ya. Bu ne? Kaç para o? 750. Kendisinin ne olduğu hakkında en ufak fikrimiz yok. 550 vereyim. 1000'e çakarım ben onu. Hayırlı uğurlu olsun. 210. Bu ne ki ya? 9 birden fazla çok yüzlü zar. Birden. Ne? 100. 110. Vallahi malzeme kapatamıyoruz ya. Ya 180'lik de yani sırf yerim var diye, biliyor musun? Ya ilgilenmiyorum. İhaleye girelim. İhaleye girelim. İhale. Yalnız hiç göremedim buralarda ihale. Reklamcı, beyin yıkayıcı, beyin yıkayıcı. Beyin yıkayıcılar. Şimdi konuşuyoruz. Bozuk sesi duyuyorsunuz ya, bozuk plak sesi. Anlaşamıyorsun. Beyin yıkayıcıyla beynini yıkıyorsun. Tekrar sıfırdan. Bu arada dükkan... Şöhret puanını bir arttırıyor. Ya şeyden mi acaba ya? Şunlara en azından birer tane verelim ya. Zaten amacım bir nevi onları işlettirmekti. Karizmamız olsun. Karizma sıfır. Bence ondan hiç işlettiremiyoruz. Karizma sıfır baba. 350 olur abicim. 215 vereyim sana. 215 vereyim abi. Tamam. Daha da düşürdüm yalnız ha fiyatı. Bir karizmam var. Bir karizma. Bir karizma. Reklam reklam beyin yıkayıcı dükkan. Hayır. Tamirci. Bir yıldızlı tamirci. Hoş bir yıldızıyla da var ya 5 yılda. Of. 5 yılda anca hallederim ya. 115. 114. Çok uzak, farkındayım. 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 Yapacak bir şey yok. Şapkayı mı istiyorsun? Şöyle bir sallasam. 1050 desem. Ya al abi. Al. 400 400'dür şu an yapacak. Ya böyle bir tip. Sigara. Tesbih de değil aslında, köpek tasması herhalde bu ya. Kendi tasması bile olabilir <laughs> sıfırdanız. Silah getiriyor ve üstünde kan izi var. Kan yani, değil mi? Ulan bunun üzerine para vermen lazım manyak. Ben temizleyeyim diye. 114. 114. Bu mu anlaşmaya çalışmış halin? Katil. Tamirci. Daha 2 yıldızlıya veremem abi o kadar. Aslında verebilirim. 3000. Verebilirim. Karşılığını alabilir miyim? Tartışılır. Şu an 2 tane malzemem var. İkisi de tamire ihtiyaç duymuyor. İhale göremiyorum hiç. Tamircinin ama haftalık ücreti 3000 abi, ben ne kazanıyorum gözünü seveyim. Götüne don al, merhaba.
Şansım yüksek. Günaydın. Dükkanınızın güvenlik sistemleri yasal standartlara uymadığını gördüm. Evet gerçekten ne yapacağız? Cezayı ödüyor musunuz? Şaka yapıyorsun değil mi? Bir baksana sen bana. Karizma. Lütfen yapmayın. Tamam, yaptırma için sana zaman veriyorum. Tamam. Karizma sıfır olsa herhalde kurtarmıyor muydu? Evet. 1881 yılında üretilmiş eski altın madalya. Abla da hiç cimri değil. Ablacığım ben sana temizinden 385'te bir açılış yapayım. Yani 3800 anladın siz onu. Teşekkürler. Sen ne getirdin? Ay. 215 vereyim sana. Ya hadi 255 olsun, seni mi kıracağım? Ver git abla, ver git. Ben bir şeyler kazanırım. Aha. PlayStation 5. 2020 <laughs> yılında üretilmiş oyun konsolu. Aa harbiden ha, PlayStation 5 yani bir nevi galiba. 15 dolar. Aha. 35 dolar. Keyfim bilir. Zaten tamircim de yok. İhale burada yok galiba. İhale muhabbeti var çünkü yani. Ben giriyordum depodan bir şeyden. Bilmiyorum ne oldu. Bilir kişi şansı kiralık dükkan 10 milyon dolar. Başlangıç ücreti 300 bin dolar. Haftalık ücret. Daha pahalısı var. Daha pahalısı var harbiden. Ya 200'lük de ne abi, uğraştırma beni ya. 47 mi? Taşa geçiyorsun. Ablacığım onu ben sana 485'ten vereyim. Bir şey kazandığımız yok zaten. Bize gelişi kaç para? Kiralık dükkan. 30 bin başlangıç ücreti. İstesem de girişemiyorum oralara. Maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Kötü durum. İşte bak bunları tamir ederek. Ya al 25 dolar. Kaç para istiyorsun oğlum? 620. 355 olsun o. Keyfimdir. Zaten fiyat biçemiyorum, korkuyorum. Tamirci. Aha. Gel abi gel. 600 dolarla alayım. 600 dolarla alayım. Bir tane eleman yerim var. Boşu boşuna duruyor. Hurda herhangi bir şeyim var mı? Var. Var. 5000'lik var. Bakın şimdi abi. Tahmini 5100. Tamam mı? 3800 verdik. Buna tamir için ekstra 1155 veriyorum ve aşağıya ekliyor bu arada onu. Toplamda 5000 para yatırdım. 5 gün sonra. Diyeceğim ama bölüme yetişir mi? Hızlı hareket edersek olabilitesi var. Şu ana kadar 2 hafta 7 gün geçirdim. Haydi bakalım. Sen cimrisin. 2400'lük şeyi 1850 vereyim. 1800 al, vermem abi, vermem. Boşuna uğraşıyorsun.
Cümleler tuttuğunu öttürmeye çalış. Açık arttırmada sat. Hayır. Tamirci aldık zaten. Sıkıntı. Bu arada 3 yıldızlı. 15.000. O 5 günlüğü 3 güne hallediyor işte. 15 milyon dolar. Oralara hayalini kurarız. Gerek yok. Ben burada mutluyum. Ne istiyorsun abi? Bakalım. Ne olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Ama ben sana bir 850 çeksem. Sahte miydi o? Hadi be. İşte bana sahte ürün çakmışlar. Statlarım çok kötü olduğu için anlamadım bile. Oh çok. Aha. Abla 115 vereyim yalandan, ne bileyim. 145 olsun. Olup olacağı. Tamir ederim belki. Tamirci boşta kalmıyor. Kötü 900. Senin ne olduğun hakkında en ufak fikrim yok. 550. 550. Berbat berbat. Statsız harbiden berbat. Açık arttırmadan al. 2 eşya. Aa, katılamıyorum. Niye? Aa doğru, açık arttırma yok. Çünkü daha şöhretim yetmiyor açık arttırmaya girmek. <laughs> Yetmiyor yetmiyor. Şu an yetmiyor daha. Oraya daha var. Yine getirdi bir PlayStation. Ya ablacım 435 vereyim yani ona. Sen de ne yaptın ya? Kabul mü? Kabul. Tamam. Onu tamir ederiz. Şurada bu arada bunları kitleme olayı var. Kitliyorsun mesela. Hiçbir şekilde satışa çıkmıyor. Mesela şunu kitleyesim var ama param yok şu anda benim. Bunu tuttuğuma çakarım. Tuttuğuma çakarım bunu. Yapacak bir şey yok. Ama maalesef şu anda şüpheliyim itibar olarak. O kötü. Hoş değil yani. Tam olarak eksine en ufak fikrim de yok aslında. Galiba şöhrete göre komşu geliyor ya. O ya bizden para alıyor ya biz ondan para alıyoruz. Abi ben sana 780 versem 820 desek ona biz. Al hadi 910. Tamir edeceğim, tamir. Olay orada. Kaç para istiyorsun? Al 5. 365. 245. Anlaşamıyoruz. Anlaşamıyoruz. Ya ilgilenmiyorum, git. Gün bittiği zaman bu arada ekrana cart diye çıkıyor yani, sıkıntı yok. Onu kaçırma ihtimalimiz yok. İlla ekranın ortasına çıkıyor. Bu kadardı, bu kadar oldu falan, tamir ettik. Aha. Ya abla, abi pardon. 1450 daha fazlaya bile satardım lan. Neyse 550 550'dir. Allah bereket versin. Çok kötü. 315 istiyorsun. 185 olmasın ablacığım. 215 olsun.
Hadi 235. Son rakam. Vermiyor, şaka gibi. Harbi diyorum, biraz karizma, biraz şey. Rahat alırdım onu da işte vermiyor. Vermiyor. Niye vermiyorsun? Yalnız sessiz bir şekilde söyleyecek bir şey de değil ama. Abicim 350 olsun. Şu an 380 daha düşürmem diyor ya. Ya bu da tamir edilebilir de 5 günde bir ya bunlar. Aha. Eski madalyon 6800, yeni fiyatı artı 1700 gelmiş. Şimdi tamam, bunu satacağız. Buradan zaten biraz yolumuzu bulacağız. Şimdi bizde döküntü olarak bu var. Bu var. Şimdi bunun tamire kaç istiyorsun? 500. Oradan ben biraz çözüyorum olayı. 100 mü? Taşa geç. Sen şunu işe başla. Bu var ya, tahminden çok daha fazla edecek. 500 tamire verdiğin şey 450. Ama çok kötü tabii o. O kadar az etmez. O kadar az kesinlikle etmez. Hop. Bakalım. Sen cimri değilsin. Sana 325 vereyim. Ablacığım 355 olsun. Hadi 385'e fitiz. Tamam ver lan. Allah Allah. Ha nasılsın kardeş? <laughs> Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış. 3-5 sakarat da halledek. Tamam. Polis iş ettirdi ya, bir daha gelir melir neme lazım. Eyvallah, eline sağlık ustacığım. 345. 345. 345 yani sen bokunu çıkarttın. Fiyat neyse o kadarına satmaya çalışıyor. Biz taşmayacağız ulan. Oha, yalnız bir bölümde kaç hafta geçti? Neredeyse 4 hafta. Mantıklı aslında. 4 hafta. Aha. Ya taşak mı geçiyorsun ablacığım? 1880 tahmini ücreti olanı. Almıyorsan alma. Vallahi umurumda değil ya. Satarım başkasına. İş yerlerinin tribi var diye. Size mi kaldık kardeşim? Ben giderim başkasına ya. Allah Allah. Abla 5 5. Al fiyat söyle be. Allah Allah. Çok uçurum var. Bence de anlaşamayacağız. <laughs> Arkada polis var. Öndekine sahte mi çekeceğim? Abla al git, al git, al git. Merhaba memur bey, hoş geldiniz. Günaydın. Bakıyorum da güvenlik sistemini tabii ki de. Ne demek? Cidden sevindim. Normalde kimse beni dinlemez. Sırf sana olan minnettarlığımı göstermek için çevrede dükkanından bahsedeceğim. Eyvallah. Stat veriyordu galiba. Süper, çok mutlu. Cidden bak, artık senin dostunum. Olur da başım büyük bir derde girerse polis diye avazın çıktığı kadar bağır. Emin ol işe yarayacak.
Yalnız şu an sabahın 6.46'sı. Gerçek <laughs> biraz sesim. Neyse. Allah göstermesin. Tam bu saatlerde bundan 5 ay önce falan hırsız girdi. Şu an bulunduğum odaya, yatakta yatıyordum. Bu saatlerde böyle piç kapıyı açtı. Yüzlerinde de maskeler. Lan diye bir fırladım. Uzamışlardı. O gün geldi aklıma. Depoda açık arttırma. Hala katılamıyorum. Çünkü ona da çırak gerekiyor. İlginç oyun. Birkaç bölüm illaki atarım. İleri doğru daha değişik geyikler oluyor. Biraz daha parayı bulduğumuz zaman zaten daha da rahatlarız ki şundan zaten bir de üzerine ondan bundan falan derken yolumuzu buluruz ya bir şekilde inşallah. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.